Şimdi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunlarımızın temel sorunu şu. Bunlar kendi meslek dalı ile ilgili müracaatlarda ciddi kontenjan ayrılmadığı için biriktiler ve iş imkanı bulamadılar.
Evet.
Şimdi diyorlar ki biz genel memur dediğimiz ya da düz memur statüsünde olan memur kadrolarına da bize imkan tanınırsa onlara başvuru yapar. Hiç olmazsa artık çay parasını babamızdan istemekten kurtuluruz diye çırpınıyorlar.
Evet.
Bu gençlerimizin tüm talepleri yerindedir ve haklıdırlar. Ama maalesef iktidar gençlerin duygularını sömürmeye devam ettiği gibi bunların babalarından aldıkları çay paralarını da kpss sınavı harçlığı yapmaya göz dikmiş ve oradan devletin kasasına para aktarma peşinde. Bakınız bu gençlerimiz 2 yıl önce KPSS'ye girdiler. Şu anda 2012 yılı Temmuz ayında bunların 2010 ve 2011 kpss puanları ölüyor. Ve çok yüksek puanlarla yerleşememiş yüzlerce, binlerce gencimiz var. Şimdi yeniden 2012 yılı Temmuz ayında bunlar tekrar sınava girecekler. Yine milyonlar birçok parayı sınav harcı olarak yatıracaklar. Ondan sonra yine iş aramaya devam edecekler. Bunu her fırsatta hükümet yetkililerine, kabine üyelerine yakaladığımız zaman dile getiriyoruz ama ciddi bir cevap alamadığımızı üzülerek ifade etmek istiyorum. İktidarı bu gençlerin sesine kulak vermeye davet ediyoruz.
Evet.
Eğer böyle devam ederlerse, bu gençleri işsiz gezdirmeye devam ederlerse ben inanıyorum bu gençlerimiz günü geldiğinde bunun hesabını çok acı soracaklardır. Ama bugüne kadar bekleyerken bu gençlerimiz hiç olmazsa birer iş sahibi olsun, kendi hayatlarını devam ettirsinler istiyoruz. Maalesef iktidar bu konuda ciddi bir projeyi şu güne kadar sunamadı.
Evet.
O nedenle bu gençlerimizin elinden tutmamız lazım. Ben zaten konuyla ilgili yazılı ve sözlü soru önergelerimi meclis gündemine taşıdım. Ama maalesef iktidarın kabine üyeleri bu önergeleri cevaplamaya dahi yanaşmıyorlar.
Evet.
Defalarca soruyoruz. Bir paragraflık cevap ancak alabiliyoruz. Bu kadar gayri ciddi çalışan bir kabine belki de bugüne kadar gelmedi. Üzülerek ifade ediyorum, kendilerini usta olarak kamuoyuna yansıtanlar ustalıklarının nerede olduğunu şimdi gösterdiler.
Evet.
PKK ile işbirliği yapan bu devletin görevlilerinin emri Sayın Başbakan'dan aldığı ortaya çıkınca gündemin üstünü kapatıp hemen alelacele jet hızıyla MİT yasasında bir değişiklik getirdiler.
Evet.
Zaten MİT mensuplarının Soruşturma açılması halinde Başbakanın iznine tabi olduğu mevcut yasamızda var. Ama bunlar ne yaptılar? Daha önce kamuoyuna deşifre edilerek yankı yaratan Oslo görüşmelerinde bugünkü MİT müsteşarı, MİT mensubu olmadan Sayın Başbakan'ın özel temsilcisi olarak Başbakanlık Müsteşar Yardımcısı sıfatıyla o görüşmelere katıldı. Dolayısıyla mevcut MİT yasasındaki bu mevcut hükümden yararlanamıyor. Şimdi bu görüşmelerde PKK'ya yalvaran ve PKK ve KCK yetkilileriyle protokol imzalayanların belli konularda Türkiye'yi avutanların ne yaptıkları ortaya çıkınca Sayın Cumhuriyet Savcılarının elindeki kayıtlar ortaya çıkınca bunların soruşturulması ve cezai takibi alınması gündeme gelince emri Başbakan'dan almasından dolayı da şimdi o gün MİT mensubu olmayan normal bir kamu görevlisi olan bu kişi ve beraberindekilerin tekrar Başbakan'ın onayına tabi tutulmasıyla bir kalkan altında bırakıldılar.
Evet.
Dolayısıyla Sayın Başbakan da bunlara soruşturma izni vermeyeceği ortaya çıkınca böylece kurtulmuş olacaklar.
Evet.
Ama bir önemli kısmı daha var bunun.
Sayın Işık.
Türk
Sayın Işık.
Ceza Kanunu'ndaki 250. maddede uyuşturucu, terör örgütü üyeliği ve benzeri gibi konularda şimdi Başbakan'ın iznine tabi olacak. Ama gerçek gündem olan biraz önce bahsettiğimiz bu çalışanların sorunları maalesef bu tür gündemlerle günübirlik Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine getirilen konularla kapatılıyor.
Evet. Evet. Sayın Işık tabii.
Şimdi buradan tekrar İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunlarının sorunlarını bir kez daha dile getirerek diğer gençlerimizin de sorunlarını özetlemek istiyorum.
Evet. Evet.
Bu gençlerin talepleri makuldür. Mutlaka 2012 kpss sınavını takiben bu gençlerin bu tür genel memurluk statüsündeki kontenjanlara müracaatları sağlanmalıdır.
Evet.
Aksi takdirde bu gençlerin sayısı her geçen gün artıyor.
Sayın Işık.
O zaman bir başka tartışma gündeme gelir ki üniversitelerimizdeki iktisadi idari bilimler fakültelerinin kapatılmasıyla karşı karşıya kalırız.
Evet.
Çünkü bu kadar yığılmış mezun varken yeni öğrenci ne yapacaklar?
Tabii bu üniversitelerimizin biz kapanmasını tabii ki istemiyoruz.
Elbette hiçbirimiz istemiyoruz.
Ancak bizim ülkemizin yıllık ihtiyacı olan, genel idare hizmetlerine ihtiyacı olan kadar öğrenci yetiştirmesi tabii ki bizlerin temennisidir. Sayın Işık, bu konularla ilgili sizin çalışmalarınızı yakından takip ediyoruz.
Evet.
Tabii İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezunlarımız da bu konuları sizin ilgilendiğinizi takip ediyorlar.
Önümüzdeki günlerde tabii ki İBF'liler bu konularla ilgili toplantılar yapacaklar, oturumlar düzenleyecekler. Bu konularla ilgili de sizlerin desteğine her zaman ihtiyaçları olacaktır. Değerli görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz efendim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Peki.
Tekrar iyi yayınlar diyorum.
Peki, iyi akşamlar efendim.
Gençlerimize de başarılar diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Allah hepsinin gönlüne göre versin.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Evet, Nursen Hanım, siz bir şeyler söylemek istiyorsunuz.
Evet, söylemek istiyorum.
Buyurun.
Konu çok dağıldığı için biraz toparlayalım konumuzu.
Evet, toparlayalım.
Şimdi ilk önce ben 4001'lerle ilgili bugüne kadar hangi 2008'den beri hangi kurumlara talep etmişler ve almışlar onları söylemek istiyorum. Sağlık Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, polislikler, Kredi Yurtlar Kurumu, Devlet Hava Meydanları, nüfus idareleri, üniversiteler, belediyeler, Adalet Bakanlığı, Kültür Turizm Bakanlığı, bankalar ve İşkur. Burada bizim için önemli olan bütün kurumlar. Bunların dışında İşkur örneğiyle ilk önce konuyu başlamak istiyorum. İşkur geçen 2011 yılında 3500 iş ve meslek danışmanı olarak talepte bulundu. Başvurularını aldı ve
Yani bu taleplerini Devlet Personel Başkanlığı'na yapıyor.
bu kendi İşkur'un kendi bünyesinde yapmış olduğu kurs düzenlediler. Kurstan sonra da iş ve meslek danışmanı, yani iş hayatındaki kişileri yönlendirmek, iş bulmak, kişileri de onlarla alakalı.
Evet.
Ve 3500, 4001 koduyla alındı 3500 kişi ve bunların çoğu genelde öğretmenler, fen edebiyat mezunları, psikologlar veyahut da kimya, fizik bölümü gibi mezunlarımız oldu. Bunlar 3 aylık bir eğitimden sonra sınava tabi tutuldular ve Şubat ayındaki öğretmen atamalarıyla birlikte yaklaşık 500'e yakın kişi bu kursu bırakıp sınava dahi girmemiştir.
Evet.
Burada şimdi İşkur'un bakıyoruz, eğitimlerine bakıyoruz. Verdikleri eğitimler ve verildiği fakülteler çok önemli. Niçin? Çünkü İşkur'un iş ve meslek danışmanlarına verilen eğitimi İstanbul ve diğer üniversitelerde İktisadi İdari Bilimler Fakültesi hocaları vermiştir. İşletme hocaları, iktisat hocaları, çalışma hocaları vermiştir. Ve derslerde bizim gördüğümüz derslerle paraleldir. Buradan zaten direkt olarak görüyoruz ki bu bölümün sadece İBF verilmiş olsaydı eğer, İBF mezunları alınmış olsaydı, tabii hem bu zaman harcanmazdı, hem bu kursiyer ücretleri ödenmezdi, hem kurs masrafları devlet bütçesinden çıkmazdı ve biz de mağdur olmazdık.
Bu zamanda harcanılmamış olacaktı. Emek harcanılmamış olacaktı.
Şu anda kursiyerlerin çoğu kursu bırakmış veyahut da sınavlara girmemiş.
öğretmen atamalarıyla atanmıştır. Tekrar şimdi yeniden aynı süreç yeniden işleyecek. Tekrar yeniden sınav açacaklar. Tekrar yeniden kursiyer alacaklar, yetiştirecekler, eğitime tabi tutacaklar ve aynı devlet bütçesinden gene bu şekilde giderler oluşmaya başlayacak.
Oysa siz diyorsunuz ki biz bunu 4 yıl boyunca eğitimini aldık, hazırız.
Oysa tabii 4 yıl boyunca, evet biz 4 yıl boyunca ticaret hukuku aldık, iş hukuku aldık, çalışma, sosyal hukuku aldık, bunların hepsini aldık yani. Neden bize bu fırsatlar bize verilmiyor da 4001 koduyla bir fizik mezunu, tarih mezunu, bir kimya mezunu bu alanda yetişmemiş, aldığı 4 aylık eğitimle nasıl verimli bir istihdam sağlayacaklar, nasıl bir iş kapasitesi oluşturup işçiyi veyahut da diğer kişileri yönlendirecekler?
Yani gelen vatandaşın sorunlarını çözebilecek kapasitede olacaklar.
Tabii. Nasıl çözebilecekler? Evet. Bunun örneğini en güzel gümrükte görüyoruz biz. Sayın Hayati Yazıcı bir açıklama yaptı. Hatta bütün personelleri evet, gümrükle ilgili ben onu hemen bulup özellikle evet.
Onunla ilgili de çok sayıda gümrük alımlarıyla ilgili kesinleşmeli diye. Siz ona bakarken Ayfer Bolat demiş işte gümrük alım tarihi kesinleşmeli, bunun açıklanmasını istiyoruz demiş.
Evet.
Tabii az önce Alim Bey'in diğer siyasi konulara da değinmiş olması Twitter'dan hemen izleyicilerimizin dikkatini çekmiş. 4001 kodu niteliksiz eleman kurumların hantallaşmasının ana nedeni budur. Artık yetkililer bunun farkına varsın. İBF mezunları mağdur demiş. LM23 rumuzuyla gönderen izleyicimiz. Yine 4001 kodundan şikayetçiler hantallaşmasına neden oluyor bu uygulamanın diye. Tabii bir taraftan da SMS'lerle 15.000 kadro istiyoruz diye geliyor. 300.000 mezun aileleri ile birlikte 1 milyon seçmen eder. Siyasilerin bunu dikkat etmesi gerekir demiş Süleyman Öztürk. İhtiyaç olduğu halde İBF'den alım az yapılmakta. SGK, PTT gibi kurumlar memur azlığından hem halk hem de bu konuda eğilim almış İBF adaylarını mağduruz demiş Hümeyra.
Evet.
İsterseniz o konuya birazdan değinelim. Kısa bir araya gitmemiz gerekiyor.
Tamam. Tamam.
Evet sevgili seyirciler, kısa bir aramız var. Aranın ardından tekrar İBF'lerin sorunlarını konuşmaya devam edeceğiz.